Textbook takedown. This ain't my first rodeo.
First takedown.
Bless your heart. Kiss my
Four takedowns left.
Give me some sugar.
One takedown left.
This ain't my first rodeo.
First takedown. Four takedowns left. One takedown left.
Arkadaşlar burada like atıp abone olmayı unutmayın. <clears throat> Şuradan ID'me de ulaşabilirsiniz. De Karahançar. Kare kodu bu. Birazdan kare kodu bu. Durdurup bakın. Evet. Girdik. Kenji dedim. Aga hayır. Ya Cordelius yapma. Yapma oğlum, yapma lan. Çift girmemiz lazım. 10 kaç? 6 6 yiyoruz ikisi. 36 kupam var. 6. Arkadaşlar bu arada Yasin Can Yılmazer kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar çok izlenme oluyor ama böyle like falan az geliyor. Like atmanızı öneririm. Like'larımız bayağı düştü bu sene. Yani 2025'te. Hiç salı günü çok çıktık. Çarşamba falan çıkamadık o kadar. Salı günleri neden o kadar çıktık bilmiyorum. Pazar ya da cumartesi çıkacağımızı sanıyordum. Çünkü o günlerden çok video geliyordu. Ama müsait oluyordum o zamanlar, okul vardı biliyorsunuz. Oğlum Leon Edgar sandım. Kaç kaç. Supply on. Supply ver. Gir gir. Oğlum çok az zıplıyor aslında. Abi Edgar cidden üstümüze atladı. Oğlum süper özelliği bastık ama alkış alkış. Edgar'ı öldürdük ya herhalde şey oldu. Onun takım arkadaşlar. Şurada birisi pusuyor ama. Ben şöyle dinamitlerimi yollayayım.
Şili falan çıktığını düşünsene birader. Ben burayı kaptım. Edgar bir daha intikam için geliyor var ya. Ben de şimdi onu sıçraya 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 derken zıplaya zıplaya. Sakın yanlış anlamayın. Sakın. Sıçraya sıçraya biraz garip olduğunu ben de farkındayım. Pislik yapmayın. Mortis falan geldi lan. Geldiler abi, geldiler. Kaç. Gelme, gelme. Gelme oğlum. Süper özelliği bırakmadım mı ben oğlum arkadan? Yine arkadan dedim. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosunu çekenler alta gelsin. Böyle normal YouTuber'lar çekiyor. Oğlum birkaçından. Şuraya. Oğlum burası 2025 5. Dünya Savaşı'na döndü lan burası. Bir yerden Dynamike çıkıyor, diğerden Leon görünmez oluyor. Leon da niye orada Ben de farkında değilim bu arada. Arkadaşlar bu arada isim vermeyeceğim. Bu da bunlara da şey olabilirsiniz. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Arkadaşlarım belki okuldan izleyen arkadaşlarım vardır. Bunlar dur. Bu OYUNCU. Evet bu. Görüyorsunuz Tomar 753 ikisi de okuldan arkadaşlarım. Birisi P ile başlıyor, diğeri A ile başlıyor. Oo, Surge çıkarmış lan. Bana yetişecek lan, adamın 45 karakteri var. Bende kaç? Yok, 54'müş. Ben neden bu kadar az gittim lan? Bu arada bu kadar fazla karakter ben çıktı? Ben de çıktığı için bu kadar ilerledim. Başka gidelim. Evet. Daryl. Arkadaşlar bu arada bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar arkadaşları eklemeyi unutmayın bizi. Mr. P tamam, bizim takım güzel. Ben de bu aksesuar mı girdik? Frank dellandı birader. Oha, Frank delirdi. Hayır. İlk golü yedik ya. Savaş topunda iyi miyim bilmiyorum ama şu an tok. Ne yapıyorsun lan gevşek?
Yat aşağı. Alkış. Gece bu arada PUBG videosu falan gelsin mi, yorumlara yazın. Pas ver, pas ver. PUBG videosu falan gelsin mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. PUBG videosu atarız bir ara. Uf, golü izlediniz mi? Kendimle topu atmışım, atladım. Şu an basıyoruz. Nah taktiği. Allah taktiği destansı getiriyor. Neyse, onlarla bastık sadece birader, bu kadar. Şaka lan şaka, inandınız mı? Rico. Gel bakayım oğlum. Kostümüm şekil, önümden çekil. Kostümüm şekil, önümden çekil ulan. Oldu lan. Edgar. Edgar üstüme atlarsa ben bitiririm onun işini. Çünkü bende şu aksesuar var. Delirtmeyin lan beni. O Juju delirteceğim bak. O beni öldürdü ya. Ben şimdi onu delirteceğim. Mortis de hiçbir şey yapamıyor ya. Benim de çok bir şey yaptığım söylenemez. Kurbansınız lan siz. Bro tutun. Bro yollayacağım ben. Oğlum ne oldu? Mortis'e bakarken duvara takıldım. Edgar'ın süper özel. Atla lan göt. Götün yoksa atla diyecektim. Atladı la. Ama kimin öldürdüğünü hatırlamıyorum. Şu alacak, şu alacak. Beyler. Ne oldu lan? Geber ulan. Vallahi geberdi. Gelme lan. Gelme oğlum. Edgar'a yakalanma Mortis. Ben de bunun killesini bir kopar. Yok. Adam beni öldürdü. Oğlum nasıl can? Ben Supercell'in niye öyle gitti ya? Neyse. Rico'da çok iyi oynadım söylenemez. Ben niye Rico aldım? Kostümüme güvendim herhalde. Ama gel bakalım. Gel lan buraya. Onu abi abi gelme. Ananı. Brock'tan nefret etmeye başladım. Mortis zıpla oğlum ona. Ve adam niye diğerlerine dalmaya başladı? Maçı kazandık gibi. Üzgünüm. Üzgünüm. Vallahi öldürdük. Şöyle tak. Oğlum nereden geliyor bu Brock?
Abiler, ablalar yapmayın. Aman aman. 25 kere falan öldük herhalde biz. Yok edin. Oyunum kastı, o yüzden öldüm. Yoksa ölmezdim. Gel Edgar. Şöyle bir dislike atalım. Kaç kere öldük ulan? 3 kill alıp 6 kere ölmüşüm. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. No, like atmayı unutmayın. Burada o kadar video çekiyoruz. Arkadaşlar bir de arkadaşlar bir sonraki videoda cezalı çark gelebilir diyeyim. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar başkan bu arada arkadaşlar 3 A Yasin Ali grubuna katılmayı unutmayabilirsiniz. Ben arkadaşım için açtım ama siz de gelebilirsiniz. Hemen kulübün şeyini de göstereyim. Şurada 2 Y V L G O9 Y9 böyle bir şey. Katılım açık yaptım aile dostu. Gereken kupa 800 yani. 800 750 sen katılamazsın. Bence 800 herkesin üstündedir ya. Neyse videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma gidip diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay.